Almanya'da içinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş yılında on yedi bin altı yüz elli bir kişi sınır dışı edildi. Sınır dışı edilenlerin büyük bir kısmı ise Türkler. Bu on yedi bin altı yüz elli bir kişinin bin altı yüz on dört tanesi Türkiye'den, Gürcistan'dan bin üç yüz yetmiş dokuz, İspanya'dan dokuz yüz yirmi sekiz, Fransa'dan sekiz yüz kırk iki, Sırbistan'dan yedi yüz yirmi iki, Bulgaristan'dan altı yüz elli beş ve Arnavutluk'tan altı yüz otuz yedi kişi bulunuyor kıymetli izleyicilerimiz. Yine göçmenlerle ilgili Almanya İçişleri Bakanı'ndan bir açıklama var. Şunu söylüyor. Diyor ki geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli sığınma talebinde azalma var. Yani iltica talebinde bulunanların sayısı yüzde elli azalmış vaziyette. Bunun gerekçesi ise Almanya'nın sıkı göçmen politikası olarak gösteriliyor. Basitçe şunu söylüyor Almanya: gelmeyin, sizi istemiyoruz diyorlar. Yasa dışı yollardan bu topraklara gelmenin bedeli sizin için ağır olacak. Hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak. Pek çok kişi Türkiye'de yasa dışı yollardan bu topraklara gelebilmek için insan kaçakçılarına ciddi paralar ödüyorlar. Buraya geldiklerinde de iltica ediyorlar. İltica etmek sanki çok büyük bir matahmış gibi, iyi bir şeymiş gibi vatandaşlarımızı kandırıyorlar arkadaşlar. Şu an Türkiye'den iltica talebinde bulunanların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun bu talepleri reddediliyor ve sınır dışı kararı veriliyor. O nedenle elinizde avucunuzdaki son parayı da yasa dışı işler yapan insanlara teslim etmeyin.